Başarılar diliyoruz sizlere.
Hadi Adem. Güçlüyorsun anasını. Hadi bakayım.
Evet, çıkar bakayım, çıkar. Önde, önde, önde. Devam et. Orada.
Devam et. Devam et. Hocam. Çık şimdi. Çık şimdi. Çık şimdi adamla. Adamla.
Evet, evet. Şimdi.
Kale, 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 kale.
Elini kullanma.
Nasıl lan sen?
Çıkar ayağından.
Evet. Kale, kale. Çıkma. Çıkma. Devam et. Tek, tek.
Birinci bölümde. Bunlar birinci bölümde başka bir sene bire gidiyor.
Adem, Adem, Adem kaptan, kaptan.
Karabük ilinde on bir on dört Haziran arası Türkiye Şampiyonası U on yedinin birinci kademe müsabakaları yapılacaktır. Geçtiğimiz günlerde yirmi beş yirmi sekiz Nisan arasında U on sekiz Türkiye Şampiyonası'nı yapmıştık burada. Burada bu turnuvaları yaptıkça bize turnuva devamlı geliyor. Niye? Güzel ev sahipliği yapıyoruz. Hem Karabük ekonomisine katkı sağlamaya devam edeceğiz. İşte otellerimiz, restoranlarımız, yurtlarımız. Onun için menajerlerimiz geliyor burada takım seyretmeye. İşte bu Safranbolu Spor olur, İdman Yurdu olur, Bölgesel Amatörlükteki temsilcimiz A S D Eflani Spor olur. Bunlar için tabii ki buradaki beş ilden altı takımımız burada. Bu iller Sakarya'dan Harmanlık Spor, Karasu Spor, Karadeniz Ereğli Spor Zonguldak'tan, Bolu'dan Kıbrısçık Spor, Sa- Samsun'dan Bafra Mevlana Spor, Kastamonu'dan da Sarı Yıldız Spor geliyor. Burada aşağı yukarı yirmi beşer kişi desek yüz elli kişilik bir sporcu ordusu var. Bunların içinden iki üç kişi beğenilirse bu ilimiz için de bir katkı sağlamış oluruz diye düşünüyorum. Şimdi bu birinci kademe yirmi üç il merkezinde oynuyor. seksen bir il var Türkiye'de bildiğiniz gibi. yirmi üç il merkezinde oynanıyor. Buradan çıkanlar dört il merkezinde toplanacaklar. Oradan da çıkanlar final grubuna gidecekler. Finalde ilimizin bir tanesi oynanacak. Oradan Türkiye şampiyonu olmuş olacak takım U yedi şampiyonasında.
Kim için? Evet, evet, evet.